Özellikle Sennheiser'ın modelleri çok etkilemişti beni. Seslerin e, netliği, enstrümanların detayları ve sahne yapısıyla çok güzel kulaklıkları vardı. Yine e, Level U Pro çok şaşırtmıştı beni. Daha yukarı e, ses kalitesini AirPods çıkaracak mı diye açıkçası merak ediyorum. E, çok fazla dinlemedim. E, H D müziklerde testleri yaparak e, bu soruya cevap arayacağım. Başka eklemek istediğim bir şey var mı? Yani kullanıcı olarak bağlantı sorunları yok. Kolayca bağlanıyoruz. Otomobillerin yanında falan gezerken e, bağlantı kopması, senkronize sıkıntı hiçbir şey yok.
Ee, yok yok hiçbir şey yok.
Oo, çok iyi. Pişmanlığın var mı? Herhangi bir pişmanlık? Yani bu kadar parayı boşuna verdik dediğim bir şey var mı?
Bunları bilmiyorum.
Hı, tıkır tıkır çalışıyor. Sıkıntı yaşamadım. Ben detaylara şimdi gireceğim. Kardeşimi uğurlayalım. Şöyle söyleyeyim, standart dinleyiciler için değil de daha özel, biraz daha e, detaylarla ilgilenen kullanıcılar için gerçekten fark edeceğini düşünüyorum. Umuyorum ki öyle olur. Bir sıkıntı yaşamayız. E, Level U Pro ise zaten bugüne kadar dinlediğim kulaklıkların hepsinden daha iyiydi. Şu an tek rakibi e, AirPods Pro. Yani e, bence sert bir çekişme olacak. E, basların hacmini merak ediyorum. Sahne yapısını, enstrüman aralarını, yine enstrüman e, tınılarının detaylarını, e, işte o e, nasıl diyeyim, basların birbirini ezip ezmediğini, işte enstrümanları baslar eziyor mu, gölgeliyor mu veya sahnede bazı kör noktalar kalıyor mu? Örneğin şöyle söyleyeyim, üç tane gitar var. Gitarın birisinin sesi iyi, diğeri biraz kötü, diğeri vasat mı geliyor? Yoksa tüm gitarlar aynı şekilde geliyor mu gibi gibi birçok detaya değinmeye çalışacağım. Hemen şunu fark ettim zaten. Yani enstrüman detayları daha ileride. Level U Pro'yu bir hafta kadar dinlemiştim. Ses yalıtımı çok iyi şu anda. Kendi sesim bana çok inanılmaz değişik geldi. Bas müziklerde gerçekten çok fazla bas detaylarına inebiliyor. Yani bas detaylarını böyle bir metale, çelik metale tak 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 vuruyormuş gibi basit şekilde değil de e, basın o tüm yayılımını, her şeyini e, gerçek bir e, yanınızda bas varmış gibi hissedebiliyorsunuz. Level U Pro'da da böyleydi. Fakat e, Level U Pro'nun daha önünde detaylara sahip. Basların hacmi çok daha iyi. Sezen Aksu'nun birkaç tane parçasını dinledim. Yani o sahne o kadar doğal ki, o kadar gerçekçi ki gerçekten e, Müzik kulağınız gelişmişse müthiş bir duygu bu. Ee, söylediğim gibi altı yedi yıldır ben bir kulaklık merakım var. Kulaklık tutkunuyum. O kadar kulaklıktan sonra yani Sennheiser'ın çok yüksek kalite ses sese sahip kulaklıklarını dinledikten sonra bile yani bu kulaklığın açıkçası bu kadar iyi olduğunu düşünmüyordum. Hatta Level U Pro'dan sonra hani Level U Pro şöyle söyleyeyim, hani görüntü kalitesine göre kıyaslarsak H D görüntü var, Full H D görüntü var, dört K görüntü var, bir de sekiz K'yı düşünün. Ee, yani Level U Pro dört K, beş K bir e, kaliteye sahipse yedi sekiz K edecek kadar e, kaliteli e, ses detaylarına ulaşabiliyorsunuz AirPods Pro ile. E, Sezen Aksu'yu özellikle dinlerken o sahnedeki altı yedi değil, yani belki on tane enstrüman ortaya çıkarttı. Ee, çok karışık sesler vardır arka planda. Bunların e, basit kulaklıklar birkaç tanesini bir araya getirip tek ses olarak verir. Atıyorum on beş tane enstrüman mı var? Bunların üçünü beşini birleştirir. Siz dört tane enstrüman duyarsınız. Aslında arka planda on beş tane farklı ses vardır, enstrüman vardır. Ee, işte AirPods Pro bunu yaptı yani. Ee, gerçekten Bluetooth bir kulaklığın bu kadar başarılı olacağını da düşünmemiştim. Müthiş bir ses kalitesi var. Çok doğal bir ses kalitesi var. İnanılmaz e, enstrüman ayrımı ve enstrüman detayları var. Şimdi e, Level U Pro'dan sonra açıkçası yani çok fazla kulaklıklarda fark göremeyeceğimi düşünmüştüm. Aynı şeyler Level U Pro için de geçerli. Müthiş bir e, ayrıştırma var. Yani diğer kulaklıklarla sahnede duyamadığınız sesleri oradan söküp alabilen ve size iletebilen bir kulaklık. Level U Pro şahane bir kulaklık. Fakat hemen tekrarlıyorum. Müzik kulağınız gelişmişse bunun bir anlamı var. Yani gözleri görmeyen birisine siz dört K mı sekiz K mı diye soru sorduğunuzda nasıl bir cevap alırsınız? E zaten gözleri görmüyor. E ben on beş yaşındayım, ben yirmi yaşındayım, ben yirmi beş yaşındayım, kulaklarım e, tabii ki duyacak diyorsanız öyle değil işte. Yani bir süre üç ay, beş ay, belki bir yıl düzenli müzik dinleyip e, ses yollarını açmanız gerekiyor. Yani kulağı geliştirmek biraz zahmet ve zaman istiyor. Yaşınız kaç olursa olsun. E tabii ki on altı bin hertz'ten sonrasını da duymak oldukça zor. İşte bunun için yirmi iki yaşın altında olmanız gerekiyor. on altı yaşlarında, on sekiz yaşlarında, yirmi yaşlarında olmanız gerekiyor. Bu enstrüman detaylarını duymak için. Kulağınız yeteri kadar gelişmişse ve sağlıklı bir kulağınız varsa E, AirPods Pro'yu gözü kapalı tavsiye edebilirim. Kardeşim de zaten e, altı ay oldu kullanıyor. Herhangi bir sıkıntı da yaşamamış. Bağlantı sorunları falan yaşamamış. E, hatta şöyle söyleyeyim, e, bazı kulaklıklar Bluetooth dört, e, Bluetooth dört nokta bir, dört nokta ikiyi kullanır. E, ve zaman zaman örneğin yanınızdan bir araç geçtiğinde, otomobil geçtiğinde bir anda o ses kopmaları olur. Ya bu da inanılmaz e, kötü bir durum yani. Zaman zaman zaten birçok kulaklıkta, e, tam kablosuz kulaklıklarda sesin senkronizasyonu da bozulur. Yani soldan ses gelirken sağdan bir anda ses gelmez. Bu sizi çıldırtabilir yani. E, bu üst üste üç beş kere de tekrarladığında e, artık yeter dersiniz ve e, müzik tutkunuysanız kablolu kulaklıklara yönelebilirsiniz. E, evet, AirPods Pro e, nefis bir ses kalitesine sahip fakat tekrarlıyorum, gelişmiş bir müzik kulağınız varsa. Peki ben bu kulaklığı almak istiyorum ama öyle pek de anlamıyorum yani ne yapmam lazım diyorsanız e, H D kalitede müzikler e, işte Mood üzerinden e, veya Spotify üzerinden e, aylık e, belli bir ücretle on üç on beş lira civarında sanırım e, dinleyebilirsiniz. Hatta bunlardan Mood üzerinden örneğin iki yüz elli tane parçayı telefonunuza indirip çevrim dışı bile dinleyebiliyorsunuz. Ben öyle yaptım. H D müziklerle üç ay, beş ay, bir yıl bu kulaklıkları kullanın. Bakın ondan sonra ne diyeceksiniz biliyor musunuz? Ya ben bugüne kadar müzik değil gürültü dinlemişim diyeceksiniz yani. Çünkü ben böyle söyledim. Önceden ben de normal standart kulaklıklar kullanıyordum. E, fakat gerçekten müzik değil gürültü dinliyormuşuz. E, bu kulaklıkların en büyük avantajı tabii ki ses detayları var. E, malzeme yapı kalitesi var. Bir de şu var. E, gözünüzü kapattığınızda sahnedesiniz. Yani sağınızda, solunuzda işte beş adım, on adım ön tarafta e, yine farklı konumlarda enstrümanlar var. Sağ sol gitarlar var örneğin. Sahnenin on metre ilerisinde, beş metre ilerisinde kocaman bir bas var. İşte arada değişik çalgı aletleri var. Ee, işte gitarlar var, bas gitarlar var. Ee, tüm bunları sahnede yerleşimlerini kaliteli kulaklıklarda hissedebiliyorsunuz. H D müziklerde. Ee, ayrıca detaylar var bir de. Mesela bazı kulaklıklarda gitarın teline tın ettiniz. üç saniye, beş saniye, on saniye, yirmi saniye o müziğin e, o tınının salımını dinleyebilirsiniz. Tüm detaylarını. Kalitesiz bir müzikse, yani iki megabayt bir müzikse, bir de on sekiz megabayt müzikler düşünün.
E, bu süre bir iki saniye olur. Yani tın ettikten sonra kesilir, yani iki üç saniye sonra bu tını kesilir. Çünkü devamı yoktur. Kırpılmıştır onlar. E, kayıpsız müzikler, kırpılmamış H D müzikler dinlerseniz e, bu tip kaliteli kulaklıklarda yani gerçek müzik dinlemenin keyfine varabilirsiniz. Yani canlı performansına çok yakın performans alabilirsiniz. ellinin üzerinde kulaklık incelemesini yaptık ki bunlar zaten fiyat performans olarak çok iyi modellerdi. Özellikle bunları seçerek almıştım. Diğer video linklerini de alt açıklamaya bırakırım. Özellikle size tavsiye edeceğim bir video var. Bakın Level U Pro'nun detaylı inceleme videosu var. Buradan tabii ki Level U Pro hakkındaki tüm düşüncelerimi görebilirsiniz. Gerçekten çok iyi bir model. Ee, ekonomik olsun, uygun fiyatlı olsun ama güzel bir ses kalitesi olsun derseniz e, Haylou G T bir Plus'ı A P T X desteği var. Tavsiye edebilirim. Sen bir kardeşimizle e, Xiaomi'nin H D Pro'sunu ve e, Pro ikiyi inceledik. Yine Sennheiser'ın bir modeli vardı. Onunla kıyasladık. Yani şu videoyu izlediğinizde e, Xiaomi Hybrid Pro H D iki e, ve Pro H D Ses Analizi isimli videoyu izlerseniz aslında böyle yeni meraklılar için hani kaliteli müzik nasıl olur, ne farkı vardır, nelere dikkat edilmelidir gibi birçok soruya çok güzel cevaplar alabilirsiniz. AirPods Pro'yu gözü kapalı müzik tutkunları için şiddetle tavsiye ediyorum. Beğenin, paylaşın lütfen. Hoşça kalın.